Evet, merhabalar, hayırlı işler.
Hoş geldiniz Sayın Valim.
Teşekkür ederiz. Zahmet etmişsiniz, sağ olasınız. Teşekkürler. Bunları sınıftaki arkadaşlarınıza dağıtır mısınız birer tane ödül olarak?
Dağıtılır.
Hadi al bakalım. Sen de aynı sınıfta mısınız siz?
Evet.
Yeter mi arkadaşlarınıza?
Yetmeyin.
Hadi birer tane dağıtın yettiği kadar kızlarınıza, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Kaçıncı sınıftayız?
elli beş doksan bir sıfır beş.
Beşinci sınıftayız.
Beş. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Nasılsınız?
Merhaba.
Merhaba. Merhabalar.
Evet, elli beş doksan bir sıfır beş.
Merhaba, nasılsınız? Merhaba. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Sağ olun. Gençler, nasılsınız? İyi misiniz? Oturun bakalım. Nasılsınız? İyi misiniz? Artık bir okulun sekizinci sınıfta. Ortaokulu bitirdiniz. Lise mi geçeceğiz? Girdik mi L G S sınavına? Nasıl geçti?
Beklediğimizin biraz altındaydı ama
İyi. Ne var peki? Hedefte ne olmak istiyorsun?
ben de aslında
İyi, hadi bakalım. Evet. Günaydın gençler. Nasılsınız? İyi misiniz? Hazır mı karneleriniz? Melike. Dur bakalım. Tebrik ederiz. Hayırlı olsun. Gökay. Hayırlı olsun bakalım. Liseye nerede devam edeceğiz? Yok. Gözde takdir almışız. Tebrik ederim. L G S'ye girdik mi? L G S'ye girdik mi? Nasıl geçti?
İyiydi, güzel sonuçlar bekliyorum.
Öyle mi? İyi, hadi bakalım. Tebrik ederiz. Ali, tebrik ederiz. Takdir almışız. Senin nasıl geçti L G S? Evet, Bayram. Olsun, ortaokulu bitiriyoruz öyle mi? Sen olacağız. Erkay. Cemal Buğra. Hayırlı olsun bakalım. Siz de Yer kapmışız. Ya bu beraber mi oturuyorsunuz? Görkem teşekkür belgemizi almışız.
Ya Salih. Salih sen misin? Salih gel bakalım. Başkanım sen. Tebrik ediyoruz Salih. Hadi bakalım. Şey kızım bir tanesi kaldı. Zehra, tebrik ediyoruz Zehra. Hadi bakalım, başarılar diliyoruz.
Müdürüm buraya.
Hadi Allah'a emanet.
Müsaadenizle Sayın Valim.
Evet, peki. Merhabalar, günaydın gençler. Durun bakalım, nasılsınız, iyi misiniz? Heyecanlı mıyız tatil? Okul mu iyi, tatil mi? He? Aferin sana. Ne yapacaksın tatilde?
Ders çalışacağım.
Bir ders çalışacaksın. Hepsini. Ne var hedefte meslek olarak? İyi, hadi bakalım, Allah gönlüne göre versin. Aysima takdirle başlıyoruz öyle mi? Seneye son sınıfa geçeceğiz, ortaokulu bitireceğiz. Hadi bakalım, tebrik ederim. Tanıtım bakalım, tebrik ederiz, takdir almışız.
Kadir kim? Hadi bakalım.
Bir de teşekkür almışız.
Tebrik ediyoruz. Hadi bakalım. İyi tatiller diliyoruz.
Aysima de teşekkür almış.
Talha. Evet Talha, gel bakalım.
Takdir almışız.
Hediyemizi de verelim.
Tebrik ederiz.
Hadi bakalım. İyi tatiller. Hadi. Burada başkan.
Muhammed bir şey mi? Ha, sen mi kaldın ya? Senin karnen yazılmamış.
Yok var var. Başkanlar için başkan ağır gidiyor.
Muhammed Bu da buranın herhalde.
Başkanım gel. Hadi.
Peki hadi bakalım. Hepinize iyi.
Evet, hadi bakalım, başarılar diliyoruz. Hadi Allah yardımcınız olsun. Buyurun.
Aferin sana. Tebrik ediyoruz seni. Güzel bir başarı gösterdin. Al bakalım. Tebrik ederiz. Ne var hedefte? Ne olacağız bugün? Meslek olarak. Hadi bakalım inşallah. Tebrik ediyoruz seni. Evet, Macit. Senin mi? Biz de teşekkür ederiz. Teşekkür kapmışız zaten. Evet, Mehmet Canım. Evet. Melisa. Buraya geç. Bekliyor muydun bu sonucu? Aferin sana. En çok hangi dersi seviyorsun? Sen hepsinden yapıyorsun. Tebrik ediyorum. Seneye altın yaz tatili ne yapacaksın? Yok, çalışmaya devam ediyorsun. Hadi bakalım. Var mı bize diyeceğim bir şey? Bir isteğin? Belki hadi bakalım. Tebrik ediyoruz tekrar seni. Evet gençler, hepinize iyi tatiller diliyoruz. Sağlık içerisinde, neşe içerisinde bir tatil geçirmeler. Gelin beraber yapalım şöyle karneleri. Evet, ilkokul mu ortaokul mu?
İlkokul.
Ya hadi ortaokula da verdik gerçi ama ilkokuldan buyurun beraber verelim. Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
İlkokul velilerimizi sınıflarına alabiliriz çocukları yanına.
E siz de geçin, ortaokul velileri de geçsin sınıflara. Burada niye bekliyorsunuz? Merhaba.
İlkokulda sınıflara geçebilirsiniz. Tamam, buyurun.
İlk de var, ortaokul da var.
Ama ortaokul geç. İlkokuldaysa ilkokula geçebilirsiniz.
Niye burada bekliyorsunuz? Evet, çocuklar aldı ortaokulda karneleri. İlkokulda da buyurun beraber verelim. Öyle mi? Ha, evet. Babası burada dediler. Eşinizle tanıştık. Tebrik ediyoruz.
Sağ olun, sağ olun. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Emeklerinize sağlık. Güzel bir başarı.
Evet.
Hepimiz gururlandık.
Evet, evet. Hepimiz. Sağ olun.
Emeklerinize sağlık. Allah bağışlasın.
Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Bir de anaokuluna giden varmış herhalde.
Teşekkürler. Ee, anaokulunda var. Bir de başlayacak. Önümüzdeki sene inşallah.
İyi, hadi bakalım inşallah. Emeklerinize sağlık.
Sağ olun.
Tebrik ediyoruz.
Teşekkürler.
Buyurun.
Ederiz.
Merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ne yapıyorsun? Oyun oynuyorsun. Adı ne oyunun? He? Merhabalar. Siz ne yapıyorsunuz? Ne o oyunun adı ne? He? Ne oyunu? Ne oyunu? Aferin size. Siz ne yapıyorsunuz? Hı? Eylül'ün kardeşi kim? Eylül'ün.
Alparslan, Alparslan emanet.
Bu bu. Bu. Alparslan, evet.
Ee, çocuklar
Evet, ne dizi güzel karnında varmış böyle.
Büyüdü mü? Büyüdüğün zaman giyersin.
Al bakalım bu da senin.
Biraz evet.
Sen de öyle geç istiyorsan. Geç öyle abla.
Bu Betül'ümüzün karnesi.
Öyle bak dur.
Betül.
Çocuklar biraz daha böyle gelin.
Al bakalım.
Heh, biraz daha.
Ravza'cığım sen de gel.
Evet başkanım.
Ravza'mızın karnesi.
Al bakalım Nazlı.
Bu da
Alparslan.
Alparslan emanet. Diğeri Alparslan.
Alparslan burada mı?
İki hafta.
Al bakalım ben.
Bu da diğer Alparslan'ımızın karnesi.
Ha iki tane mi Alparslan?
Evet.
Ya öyle deme.
Misafirimiz.
Bu mu?
Evet, Alparslan bizim misafirimiz şu an.
Al bakalım peki. Hadi bakalım.
Tamam, şöyle.
Sayın Valim. Sen de ablan gibi çalışıyor musun? Çalışacak mısın? Aferin. Peki hadi iyi tatiller efendim.
Çok teşekkür ederim Sayın Valim. Çok teşekkür
Emeklerinize sağlık. Günaydın, hayırlı sabahlar gençler. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi. Oturun bakalım. Kaçıncı sınıf burası? Dört, ilkokul bitiyor. Ortaokula gideceğiz.
Vuslat. Gel gel Vuslat. Gel gel orada dur. Bakalım. Bak fotoğrafı çekiyorlar bak. Hadi bakalım. Tebrikler. Zehra. Dur otur otur. Kalk. Kalk bakayım. Hadi bakalım. Tebrik ediyoruz. Zehra tebrik ediyoruz. Kerem. Kerem otur yerine. Var mı velisi? Buyurun siz de gelebilirsiniz istiyorsanız. Heh. Kerem bak. Hadi tebrik ediyoruz Kerem. Hadi bakalım. Kader. Kader. Hadi bakalım Kader. Tebrikler. Hadi bakalım. Başarılar. Evet Abdülvatın. Abiye bak bakalım. Hadi tebrik ediyoruz. Hadi bakalım. Otur. Öyle. Evet, Öykü. Hadi bakalım. Başarılar. Hadi bakalım.
Kadir.
Kadir. Kadir, başarılar diliyoruz size de. Hadi bakalım.
Kerim Asaf.
Kerim. Gel bakalım, gel. Kardeşi mi? Gel kardeşini de getir bakalım. Hadi. Hadi bakalım. Gel. Hadi bakalım, başarılar.
Kübra Nur.
Kübra.
Hem Kübra'sı var hem Nur'u var değil mi? Hadi bakalım. Başarılar.
Muhammed Efe,
Muhammed Efe. Evet, tebrik ediyoruz. Gel bakalım Muhammed Efe. Hadi bakalım, tebrikler. Başarılar.
Ömer Asaf,
Ömer. Ömer, senin asafın da var. Ben de Ömer'im ama benim asafım yok. <laughs> Hadi maşallah, tebrik ediyorum. Tebrik ediyoruz.
Ebrar Tuana,
Ebrar. Maşallah Ebrar. Tebrik ediyoruz. Hadi bakalım, tebrikler.
Elif Topal,
Elif. Semra Hanım, bunları da sen ver. Heh, ver ver, sen ver onları. Heh.
Hamza Kerem,
Tamam. Beraber alalım o zaman. Çocuklar da geldi. Öyle yapalım o zaman. Peki. Hadi bakalım. Olsun olsun. Açman lazım değil mi? Tamam alalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet, toplu fotoğraf buyurun siz böyle. Ömer'i kapatmıyorsun değil mi? Faruk Hocam. Heh. Evet, o zaman şöyle söyleyeyim. Evet, evet. Ömer gözükmesin, evet Ömer gözükmesin. Sayın Müdürüm. Peki, başarılar diliyoruz. Allah yollarını açık etsin. Hadi iyi tatiller.
Göreceksiniz, öğrencilerimiz karnelerini aldı.
Bir eğitim öğretim yılının daha sonuna gelmiş oluyoruz gün itibariyle. Biz de bugün e, ilimizde yapılan devlet e, bursluluk sınavlarında e, öğrencilerimizden büyük başarı gösteren, beş yüz tam puan alan, tüm soruları doğru yapan Eylül öğrencimiz vardı. Bu okulda eğitim gören. Onun karnesini vermek için bu mahallemize geldik. Burada hem ilkokulumuzda hem ortaokuldaki çocuklarımızın karnelerini verdik. Ee, aynı başarıyı gösteren ilimizde dokuz daha öğrenci var Eylül kızımız gibi. on öğrencimiz beş yüz tam puan aldı bu bahsettiğim bursluluk sınavından. Diğerleriyle de öğlenden sonra İzmit'te bir araya geleceğiz. Büyük bir başarıydı. Mahallede öğretmenleriyle, ailesinin desteğiyle, öğretmenlerinin desteğiyle kızımız beş yüz tam puan aldı. Bizi de gururlandırdı. Biz de hem ailesini görmek, hem öğretmenlerini, hem kendisini tebrik etmek için bugünkü bu yılki karne e, dağıtım törenimizi e, Karaağaç köyümüz, mahallemizde yaptık. İlimiz genelinde de dört yüz yirmi yedi bin öğrencimiz bugün itibariyle tatile başlıyorlar. otuz bin kıymetli öğretmenimizin çok değerli katkılarıyla eğitim öğretimlerini aldılar. bin beş yüze yakın eğitim kurumumuzda, okulumuzda. O, güzel bir sezon geçirdik eğitim öğretim açısından. Hem fiziki anlamda hem içerik anlamında dolu dolu geçtiğini düşünüyoruz. Okullarımızın eksikliklerinin, fiziki eksiklerinin tamamlanması için İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz büyük çaba ve gayret sarf ettiler. İnşallah önümüzdeki yıl içerisinde eksikliklerimizin birçoğu da tamamlanmış şekilde devam edeceğiz. Geçen hafta çocuklarımız L G S sınavına girdiler. İlimizde huzur içerisinde yapıldı. Herhangi bir sorun yaşamadık. Malumunuz yarın cumartesi ve pazar günü iki günde üniversiteye geçiş sınavlarımız var, Y K S sınavlarımız olacak. Ben o sınavlara girecek çocuklara da başarılar diliyorum. Bu vesileyle eğitim öğretim yılını bitiren hem çok saygıdeğer öğretmenlerimize, hem öğrencilerimize, hem idari personelimize iyi tatiller diliyorum. İnşallah huzur içerisinde, sağlık içerisinde, neşe içerisinde bir tatil geçirir çocuklarımız. sekiz Eylül'de e, yeniden yeni eğitim öğretim yılında buluşmak üzere. Hepsine iyi tatiller diliyoruz. Siz kıymetli basın mensuplarına da teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederim. Evet, gel şöyle yanına istersen. Şöyle yanına gel. Geç kızım. Sayın Valim. Evet, tebrik ediyoruz. Emeklerinize sağlık. Hadi bakalım.
Çekiyorum efendim.